Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsun Plaza'ya gittik. Orada Decathlon mağazasından bu sünger topu aldık ve sizin ile açılışını yapacağım. Arkadaşlar bir de bunun da belki videosu gelebilir. Ee, Legolar aldım. Size onları da isterseniz göstereyim. Tamam, istediniz. Bir tanesi bu. Saat Kulesi. Bir tanesi Marvel. Bu. Bir tanesi de Harry Potter. Selamün aleyküm. Scatman. Na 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 na. Bir de bir tane frisbee aldım. Bir tane de böyle aldım. Bakın bu normal sert frisbee. Bu da yumuşak, can acıtmaması için plastik. Şöyle. Durun. Rüzgar yok. Bir de Burger King'den bunu aldım. Durun açayım. Selamün aleyküm Şirin. Bilgi. Bile bile. Bile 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 bile. Bakın burada oturuyor. Atıyor, deprem oldu. Ev yıkıldı. Allahu Ekber. Fener kartım var, imza çıkmadı. Gittim en ağırı aldım. Bir de bu frisbee'yi deneyeceğim. Bismillah. Bir de şey ya, ses çıkıyor. Yazık yazık. Arkadaşlar ben şimdi Lego'ma başlayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Aynen.